Merhabalar arkadaşlar. Seve Seve KPSS kanalına hoş geldiniz. 2022 KPSS ile ilgili soru analizleri videolarımıza rehberlik ve özel eğitim dersiyle devam ediyoruz. Genel bir değerlendirmeyle başlayacağım diğer videolarda olduğu gibi değerli meslektaşlarım. Şimdi öğrenme ve gelişim psikolojisi dersleriyle ilgili yaptığım değerlendirmede 2022 sorularının geçmiş yıllara oranla bir basamak, yani biraz daha zor olduğunu, biraz daha seçici olduğunu söylemiştim. Ancak rehberlik ve özel eğitim soruları için bunları söyleyemeyeceğim. Çünkü soruların geneli incelendiğinde, sorulara bakıldığında hemen hemen son 5 yıl, son 6 yıl baz alındığında çok paralel seviyede, çok paralel zorluk düzeyinde bir soru tarzı olduğunu görüyoruz. Sorularda aşırı bir seçicilik olmadığını, hatta benzer geçmiş yıllarda defalarca sorulmuş soruların tekrarlayıcı bir şekilde sorulduğunu görüyoruz. O yüzden rehberlik ve özel eğitim dersiyle ilgili bu yıl iptal edilen, bu 2022 KPSS eğitim bilimlerinde iptal edilen bu sınavda bizi çok fazla ayırt edici soruların beklemediğini, karşımıza çıkmadığını söyleyebiliyoruz. Şimdi ilk soruyla başlayalım değerli hocalarım. Rehberlik hizmetleri eğitim kademelerine göre hususların hangileri açısından farklılaşmaktadır diyor. Şimdi değerli hocalarım, burada bir soru çözüm stratejisi. Belki hani karşınıza tekrar 18 Eylül'deki sınavda çıkar mı bilmiyorum. Benzer bir mantıkla soru ama hiç belli olmaz. Yine eğitim kademeleriyle ilgili bir farklılaşma sorusu gelirse bunun şöyle basit bir değerlendirme yöntemi var değerli hocalarım. Şimdi eğitim kademeleri denildiğinde biz rehberlik hizmetleriyle ilgili okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liseyi dikkate alıyoruz. Hani kendi yaşantılarınızın daha kolay orantılanabilmesi adına okul öncesini değil de ilkokul kademesini ve lise kademesini düşünün böyle sorularda. Yani örnek veriyorum. Şimdi ne diyor? Kullanılan teknik ve yöntemler. Hemen bir ilkokul öğrencisi düşünün. Hemen bir de lise öğrencisi düşünün. Bunlara uygulanacak etkinliklerde, bunlara uygulanacak faaliyetlerde, rehberlik hizmetlerinde kullanılan yöntem ve teknikler farklılaşabilir mi? Evet, farklılaşabilir. Bunun çok basit bir yöntemi. İlkokuldaki özellikle birinci sınıfı düşünün. İlkokul birinci sınıfta eğitim kademesi dahilinde okuma yazma bilmeyen öğrencilerimiz var. Şimdi bunlara yazılı teknik ve yöntemler kullanılabilir mi? Hayır. Bunlara daha çok sözelleri kullanacağız ya da gözlem odaklı teknikler kullanacağız. O yüzden bu, bakın, birinci derecede çok bariz bir şekilde farkın en ayrıcı noktalarından bir tanesi. Tamam. O yüzden teknik ve yöntemler farklılaşabiliyor. Hedef davranışlar. Zaten bu değerli hocalarım farklılaşmaması imkansız olan bir şeydir. Yani ilkokul birinci sınıf, ilkokul ikinci sınıf öğrencisine koyduğunuz hedefle lise son sınıf öğrencisine koyduğunuz hedef bir olabilir mi? Biz gelişimsel bir anlayış içerisindeyiz. Gelişim dönemleri, gelişim görevleri vurgulu bir anlayış içerisindeyiz. Doğal olarak hedef davranışlar kesinlikle ve kesinlikle değişecek, farklılaşacak. Ancak genel amaç ve ilkeler. Genel amacımız en sonal amaç bak, bazında düşünüldüğünde kendini gerçekleştirme, genel amaç bazında düşünüldüğünde rehberlik programının biliyorsunuz genel amaçları, gelişim görevlerine yardımcı olma içinde bulunduğu seviyede bütünsel gelişim, yani kişiyi her yönüyle geliştirme gibi genel amaçlar ve ilkeler. Yani rehberliğin hangi ilkesi ilkokulda ihlal edilebilir? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ya da ilkokulda ihlal edilmez ama ortaokulda şu ilkeyi ihlal edebilirsiniz. Lisede gizlilik aranmaz. Ne bileyim işte ilkokulda tüm öğrencilere açık değildir gibi böyle bir şey, böyle bir mantık tabii ki söz konusu değil. Bunlar kırmızı çizgiler, amaç ve genel amaç ve ilkelerimiz. O yüzden 3'ü almıyoruz arkadaşlar. Zaten seçeneklerde 1, 2, 3 diye bir çeldirici de koymamış aslına bakarsanız. O yüzden 1 ve 2 farklılaşabilir ama 3 bütün kademelerde aynıdır diyeceğiz. Kısmen eğer seçeneklerde daha çeldirici bir ifade olsaydı da zorluğu bir kademe daha artacak bir soruyla karşınızda arkadaşlar. Diyor ki okuldaki öğrencilerin üst eğitim kurumlarını tanıması için okul gezileri düzenleyen bir okul psikolojik danışmanlığı yapmış olduğu bu etkinlik. Şimdi okul gezileri deyince hemen bizim aklımıza gelen ilk hizmet arkadaşlar yöneltme ve yerleştirme hizmetidir. Seçeneklerde yok. Seçeneklerde olsa bu soruları bazen hızlı okuyan veya analitik detaylı düşünmeyen hocalarım olabiliyor sınav stresiyle, sınav anındaki psikolojiyle ve bunu A seçeneğine koysa genelde de öyle yapar. Güçlü çeldiriciyi A'ya koymayı tercih eder. Hemen yöneltmeyi işaretleyip geçebilirler. Çünkü okul gezileri eşittir yöneltme gibi böyle bir kafa karışık, kafadaki sabit bilgi olabilir. Halbuki bunu anlatırken de şöyle söylüyoruz. Yani aynı hizmet, aynı eylem amaca göre farklı bir hizmet kategorisine girebilir. Nasıl yani? Bakın ne diyor? Üst eğitim kurumlarını tanıtmak için sen bir okula götürüyorsan bu bilgi vermedir. Yani bilgi toplama ve yaymadır. Ama öğrencilerin sağlıklı mesleki tercihlerde bulunabilmeleri için bir üst eğitim kurumuna götürseydin buna yöneltme, yerleştirme diyecektik. Üst eğitim kurumundaki bir konferansa katılmak, üst eğitim kurumundaki bir etkinliğe katılmak için bu öğrencileri götürseydik çevreyle ilişkiler diyecektik. Bakın gördüğünüz gibi götürme amacımıza göre arkadaşlar, yani eylemin amacına göre kategorisi değişiyor, hizmet değişiyor. O yüzden bu sorunun doğru yanıtı bilgi toplamaya mı? Çünkü tanıtması için, üst eğitim kurumlarını tanıması için vurgusu A'ya götürüyor ve seçeneklerde yöneltme hizmetinin olmaması çok büyük bir çeldiriciyi ortadan kaldırmış diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, gelişimsel rehberlik anlayışını benimseyen bir kim? Sınıf rehber öğretmeni. Hocam rehberlik sorularında gerek alan eğitimi gerek eğitim bilimlerinde olsun. Rehberlik sorularında lütfen size ufak yani bir öneride bulunayım burayla ilgili. Yüklemin yani kategorinin ve öznenin altını çizin. Bakın bu soru tamamen özne farkındalığıyla 3 saniyede özneyi fark edersen, özneyi soru okurken gözden kaçırmazsan 3 saniyede çözülecek bir soru. Niye? Öznemiz bir sınıf rehber öğretmeni. Ne diyor B seçeneği? Psikolojik danışma hizmeti sunmak. Bitti.
Bir sınıf rehber öğretmeni psikolojik danışma hizmeti sunamaz. Bakın diğer seçenekleri okumaya gerek dahi yok. Kategorik bir şekilde sınıf rehberi öğretmeni olduğunu yakaladığın anda aşağıda psikolojik danışma seçeneğinin yanlışlığını çok kolay bir şekilde fark edebilirsin. Onun dışında diğer dört seçenekteki uygulamalar çok kolay bir şekilde sınıf rehberi öğretmeni tarafından yapılabilir. Hiçbir sorun yok. Dediğim gibi bu tarz çok çeldirici olmayan, çok bariz baskın vurgular geçmiş yıllarda da geldi. Bakın bu yılda da aynı mantıkla sorular yazılmış. Sınavdan çıktıktan sonra birçok öğrencimin, birçok meslektaşımın diyeyim kafasını karıştıran, hocam hizmet diyor. Niye kişisel alıyoruz? Kişisel bir problem alanı değil mi? Bu bir hizmet değil ki gibi itirazlarına neden olan bir soru. Aslına bakarsanız hocam burada ÖSYM işte belki rehberlik sorularının en zoru diyebiliriz bu soru için. Burada ÖSYM bir kelime oyunu yapıyor arkadaşlar. Geçmiş yılların sorularını ısrarla çözün hocam. Geçmiş yıllardaki soruları lütfen cevaplarını bilseniz, ezberleseniz dahi çözün diye öneride bulunmamızın altında yatan temel unsurlardan bir tanesi de ÖSYM'nin diline, soru diline aşina olmanız. Bakın burada tam olarak bunu görüyorsunuz. Geçmiş yıllarda hizmetler vurgusuyla sorduğu sorularda değerli hocalarım farklı kategorilerdeki yanıtları doğru kabul etti. Kiminde işlevi doğru kabul etti, kiminde hizmeti kabul etti, kiminde problem alanını kabul etti. O yüzden rehberlik hizmeti dese işin rengi değişir. Hizmetler dediği anda bütün rehberlik sürecini kapsayan bir öncül haline geliyor bu ifade. Yine bu sene 18 Eylül'de karşımıza çıkabilir. Hizmetler ifadesini rehberlikle ilgili çok kapsayıcı bir ifade, bütün alanları kapsayan bir ifade gibi değerlendirmemiz doğru olacaktır diyor. Yukarıdaki hikayeye baktığınızda sınıfta iki tane öğrenci var ve arkadaşlık ilişkilerinde problem yaşıyorlar. Şimdi hocam bunlar öğrenci. Evet. Öğrenciyse o zaman eğitseldir ya da öğrenciyse oryantasyondur. Hayır. Öğrencilerin de kişisel sosyal problemleri olabilir. Ve bu problem eğitsel bir durumdan mı kaynaklanıyor, sosyal bir durumdan mı kaynaklanıyor, mesleki bir durumdan mı kaynaklanıyor? Bunu analiz etmeniz lazım. Sınıf içinde arkadaşlık ilişkileri, dışlanma, oyunlara kabul edilmeme gibi bir durum sosyal ilişkilerle alakalıdır. Ve bu kişisel sosyal rehberlik alanının içerisindedir, kategorisindedir hocam. Ben bunu anlatırken YouTube'daki videolarıma da bakarsanız Tarzan tekniği dediğim bir ayırıcı teknikten bahsediyordum. Şöyle bir tekniktir bu. Belki ilk kez duyanlar vardır bu videoyla aracılığıyla, onlara da söylemiş olayım. Tarzan tekniği şu. Bir durumla karşılaştığınızda bunu kişisel mi eğitsel mi olduğuna ayırt edemiyorsanız Tarzan'ı aklınıza getirin. Tarzan bu sorunu yaşardı.
diyorsanız bu kişisel bir sorundur. Tarzan bu sorunu yaşamazdı diyorsanız bu eğitsel bir sorundur. Çünkü Tarzan'ın bulunduğu işte ormanın içerisinde eğitim, okul gibi şeyler olmadığı için Tarzan eğitsel sorun yaşamayacaktır. Ama arkadaşlık ilişkileriyle ilgili bir sorun Tarzan ormanda 100 kişilik bir kabilede bile yaşayabilir mi? Tabii ki yaşayabilir. Niye yaşayamaz? Tarzan da gruptan dışlanabilir. Tarzan da birilerini dışlayabilir. Değil mi? Bir kaynaşma problemi olabilir. O yüzden bu sorunun kategorik olarak bakıldığında kişisel alana girdiği, arkadaşlık ilişkileri vurgusuyla kişisel alana girdiğini söyleyebiliyoruz. Oradaki hizmetler vurgusunu da tekrar hatırlatmak istiyorum değerli meslektaşlarım. İçsel motivasyon sorusu arkadaşlar. Geçmişte buna benzer soruları analiz ettiğimizde ya da kendi yazdığım soruların çözümünde içsel dışsal motivasyon ayrımını yapmanın kolay yolunun arkadaşlar dışsal motivasyon aradığınızda ödül ya da ceza aramanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi ödül ya da ceza varsa işin içinde bunu dışsal kabul edeceğiz ve eleyeceğiz. Ne yapmış ortaokul? Bir fen bilgisi öğretmeni ortaokul düzeyinde gök cisimleriyle ilgili bir belgesel izletmiş. Ancak öğrenciler sıkılmış. Şimdi bunları motive etmemiz lazım. Nasıl motive edersek içsel motivasyon olur diyor. Şimdi tabii ki doğru yanıt A ama diğer seçeneklere bir bakalım. Belgeselin sonunda anlatılan hakkında sınav yapacağını söylemek. Belgeselin sonunda bir sınav var. Ödül ya da ceza. Bakın ceza kategorisine giriyor. Sınav bir ceza gibi sanki dışsal bir unsur. O yüzden bu dışsal motivasyondur. Sözlü notunu tam puan vereceğim demiş. Ödül, dışsal motivasyon. Dikkatli izlemeyen öğrencilere bir proje ödevi vereceğim. Ödevi bir ceza gibi kullanmış. Dışsal motivasyon. Belgesel izlemeyen öğrencileri sınıf ortamında sözlü olarak uyarmış. Burada içsel ya da dışsal herhangi bir motivasyon yok. Burada direkt bir yani bu motive edici bir durum değil. Ceza uyarı bir cezadır ama dışsal bir motivasyon diyemezsiniz. Bu direkt cezadır yani. Hani motive etmez çünkü bu durum izlemeye. O yüzden arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda ise merak uyandırmak diyor. Merak birinin size verdiği bir ödül ya da ceza değildir. Merak uyandırmak içsel bir durumdur. O yüzden içsel motivasyonunuzu arttırır. Doğru yanıt A seçeneği. Yine ÖSYM'nin bugüne kadar onlarca kere aynı kelimeleri kullanarak sorduğu bir soru arkadaşlar. Yani denemelerde çıksa mesela böyle bir soru dersiniz ki ya yeter artık bu kadar basit bir şeyi de bize sormayın. ÖSYM 50 kere sordu bir daha mı soracak dersiniz ama aynen öyle bak ÖSYM bir kere daha sordu. Diyor ki Semra resim çizmekten zevk alır. Hoşlanma eşittir ilgi. Bitti bu kadar. Zevk alır eşittir hoşlanma, hoşlanma eşittir ilgi. Bakın bu kadar basit bir şekilde soruyu çözdük geçtik. Yani öğrenci arkadaşlarımızla da sohbet ederken zaman zaman söylüyorum. Yani bazı sorular o kadar basit ki ya bu bu kadar basit olamaz, olmamalı diye düşünüyorsunuz sınavda ama emin olun basit ve çok basit. Bakın 3 tane soru için şimdiye kadar 5-6 tane soru çözdük. Belki yarısı çok basit kategorisine bile girebilecek seviyedeydi. O yüzden 18 Eylül'deki sınavda da bilginizden çok emin olduğunuz durumlarda işaretleyin geçin hocam.
Yani çok basit deyip illa altında bir çapanoğlu bir işte şey aramayın, bir zorluk aramayın. Gördüğünüz gibi çok basit sorular da çıkıyor. Yine aynı şekilde bakın mesleki rehberlikle ilgili hangisini temel almaktadır diyor ve yukarıda tipolojiden bahsetmiş. Üstelik Holland'ın tiplerini vermiş. Sosyal tip, yaratıcı tip. Yani resmen yukarıda bir altıgen bahçe çizmemiş. Altıgen bahçeyi çizip gösterseydi bir kademe kolay olurdu. Onun dışında hani öğrencilere bir test uygulamış Mehmet sosyal ve yaratıcı kişilik tiplerine uygun olduğunu görmüş. Biz biliyoruz zaten onun tipolojisinde bir kişinin 3 tane temel harfi vardır. Bir tanesi baskındır. Diğer iki harfte o kişi, yani bir kişi bir tipe değil birden fazla tipe uygun olabilir. Bunları biliyoruz. Kişilik özellikleriyle meslek etkileşimi. Zaten Holland'ın kuramını biliyorsunuz, özellik faktör odaklı kuramlar içerisinde anlatıyoruz. Kişilik özellikleriyle mesleki özellikler arasındaki eşleşmeyi vurgulayan kuramlar içerisinde anlatıyoruz. Bir de burada tekrar söylüyorum, bakın tipin adını vermiş. Sosyal tip ve yaratıcı tip direkt Holland'a özgü tipler, kavramlar. Eşittir D seçeneği Holland arkadaşlar. Yine oldukça basit sorulardan bir tanesiydi. Şimdi burada ÖSYM'nin rehberlik soruları içerisindeki yorum, biraz daha yorumu, bilgiyi değil de yorumu dikkate aldığı soru tarzı diyoruz biz buna. Yorum odaklı bir soru tarzı bu. Birey tanımada uyması gereken ilkeler var. Şimdi geçmiş yıllardaki sorulara baktığımızda hep şu tarz soruları gördük hocam. Hangi ilkeyi ihlal etmiştir? Hangi ilkeye uymamıştır tarzı sorular gördük. Bu sefer de tuttu uyduğunu sorduğu bir öğretmenin doğru bir davranışını öncüle yerleştirdi ve bunun hangi ilkeyle örtüştüğünü sordu bize. Ne yapmış? Envanteri 6 ve 8. sınıfta iki farklı zaman diliminde aynı gruba uygulamış. Yani boylamsal bir yöntem izlemiş değerli hocalarım. Aynı gruba farklı zaman. Bu ne demek? Yani ben sana bu envanteri 6'da uyguladım, işim bitti değil. Senin gelişimini takip ediyorum. O yüzden hani ön test, son test gibi bir değişiklik var mı? Ortada bir farklılaşma var mı diye sana bir de 8'de uyguluyor. Ve bu ne demek hocam? Bu süreklilik demektir. Yani sizin değişen, gelişen canlılar olduğunu biliyoruz mesajıdır öğrencilere. Süreklilik ilkesiyle de ilişkilidir. Şimdi bugüne kadar bu ilke sorularında en fazla sorulan ilke A seçeneğinde öğrencinin kendini tanımasına yardım etmemiz temel amaçtır ilkesi soruldu. Ama yukarıdaki öncüle baktığınızda böyle bir geri bildirim verme, öğrencinin kendini daha iyi tanımasına yönelik bir eylemden ziyade aynı grubun farklı zamanlarda takip edilmesi vurgusu olduğunu görüyorsunuz. O da eşittir sürekliliği bize çağrıştırıyor değerli hocalar. Yine belki bir nebze alan, pedere alana kayan ama aslında teknikler arasında test dışı teknikler başlığında diğer kategorisine giren Bir ve bilindik, yaygın tekniklerden bir tanesi arkadaşlar. Öğrencileri değişimi bir kitap, yazılı bir materyal, bir makale, hatta bazı dönem, bazı durumlarda bir video izletme yoluyla da kabul ediliyor biblioterapinin içerisinde. Bu yöntemde kabul ediliyor. Basılı bir metin ya da bir video izletme aracılığıyla davranış değişikliği konusunda bilgilendirme yapılıyorsa biz buna biblioterapi diyoruz. Ve burada hikaye kitabı okumuş, kahramanla özdeşim kurmalarını sağlamaya çalışmış, eşittir. Bu da biblioterapi olarak kabul edilir ki çeldiricisi bile yok arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi seçeneklerde. Sınıf öğretmeninin görevlerine ilişkin hangisi yanlıştır diyor. Hocam müdürün görevi, okul rehber öğretmenin görevi, sınıf rehber öğretmenin görevi. Her yıl bu üçünden bir tanesi soru olarak geldi. Soruya bakıldığında heybetli bir soru gibi durmasına rağmen daha ilk seçeneğin ilk cümlesinde soru bitiyor hocam. Okul psikolojik danışmanı tarafından hazırlanan sınıf rehberlik planını dediği anda soru bitti. Çünkü sınıf rehberlik planını okul psikolojik danışmanı hazırlamaz. Buradaki ayrım çok basit. Okulun planı, okul rehber öğretmeni, sınıfın planını sınıf rehberi öğretmeni hazırlar. Bakın bu kadar basit. Soru bir kere teknik olarak zaten ilk cümlede bitti. Ve sonuçlarını raporlaştırarak yıl sonu rehberlik ve psikolojik danışma servisine iletmek. Şöyle olsaydı kendi hazırlamış olduğu sınıf rehberlik planını uygulamak ve sonuçlarını yıl sonunda rehberlik servisine iletmek deseydi doğru olurdu. Ama okul psikolojik danışmanının hazırladığı dediği için soru teorik olarak gitti zaten, hatalı oldu. Diğer dört seçenekte yer alan ifade <coughs> özür diliyorum. Diğer dört seçenekte yer alan ifade sınıf rehber öğretmenin görevi olarak kabul edilebilecek yönetmelikte yer alan maddeler değerli hocalarım. Son soru, özel eğitimle ilgili beklediğimiz son sorumuz olabilecek belki de en basit sorulardan bir tanesiydi. BEP'i kim hazırlar? BEP nerede hazırlanır? Şimdi değerli hocalarım, burada tabii kategorik bir düşünmeniz de yine gerekecek. Çünkü BEP dediğiniz kavram, adı üzerinde bakın, bireyselleştirilmiş eğitim programı her öğrenci için, özel eğitim ihtiyacı olan her öğrenci için hazırlanması gereken bir program. Bunu biliyoruz zaten. İyi de şimdi bunu eğer RAM hazırlamış olsaydı, hocam bunu RAM hazırlayabilir mi? Bir kere öğrenciye yönelik bir program hazırlamanız için öğrenciyi tanımanız lazım. Değil mi? Bu bir. Bir tane RAM var. RAM'da bu işle ilgilenen 3 kişi var. Ortalama basit bir ilçede 50 kişi ya da 100 kişi bu özel eğitime ihtiyacı olan öğrenci olabilir. 50 ya da 100 tane. Şimdi 3 kişi mi 100 tane öğrenciyi tanıyacak, 100 tane öğrenciye BEP yapacak, bunları takip edecek aylık günce, yani başka hiçbir işi olmasa bile yapamaz. İyi de zaten bu okulda bu öğrenciyi her gün gören, onun dersine giren kişiler var.
O yüzden BEP'i hazırlamak arkadaşlar, BEP biriminin, yani BEP birimi diye bir şey varsa bunun görevi ne olabilir acaba? BEP hazırlamaktır. BEP biriminin görevidir ve bu okuldaki bir birimdir. Onun dersine giren, onu tanıyan, ondaki değişimi gelişimi gözleyebilecek kişilerin oluşturduğu. Okul rehber öğretmeni, müdür ya da müdür yardımcısı, okul rehber öğretmeni, öğrencinin sınıf rehber öğretmeni, öğrencinin o BEP hazırlanacak dersle ilgili dersine giren öğretmeni, veli ve bazen de öğrencinin kendisinin de bulunduğu bir birimden bahsediyoruz hocam. BEP birimi derken. Öğrenciyle ilgili doğal olarak okulda hazırlanacak ve BEP birimi hazırlayacak. Bu kadar nokta atışı bir soru. Özel eğitim içinde beklediğimiz geçmiş yıllarda çıkmış sorular bazında düşünüldüğünde yine kolay addedilebilecek sorularımızdan bir tanesi. Değerli hocalar, bakın gördüğünüz gibi rehberlik sorularının tamamını çözdük ve kafa karıştırıcı, çeldirici, çok ciddi bir soruyla da karşılaşmadık diyebiliyoruz. Bu yılki soruların zorluğu geçen yıllara çok paraleldi değerli hocalarım. Bir diğer videoda başka soru çözüm, soru analizleri videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.